They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese selamlar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan'da Asya Şampiyonluk kemerimizi koruma mücadelesi için dörtlü bir Grand Prix'e davet edildik. Kemer koruma mücadelesine gidiyoruz. Bu videoda da şimdi oraya gittiğimiz süreçte neler harcadık, neler yaptık, bu turnuvadan ne kadar kazanacağız, bu süreçlerin nasıl ilerlediğiyle ilgili size bir vlog tadında video hazırlayacağım arkadaşlar. İki part olacak Kazakistan videomuz. Önce bu gidiş aşaması, sonra da maç partımız olacak arkadaşlar. Umarım her şey yolunda gider. Türkiye'mizden nasıl mutlu mutlu kemerimizle çıktıysak dönüşümüzde de kemerimizle geri geliriz. Ne demek istiyorum? Şimdi giderken kemeri valize koyuyoruz, oraya götürüyoruz ve kemeri eğer koruyamazsak onlara geri veriyoruz. Bu çok üzücü olur değil mi? İşte bunu asla istemiyorum. Şuradaki yerinden kıpırdasın istemiyorum. Bak şurada. O zaman video başlasın. Ve değişmeyen efsanevi görüntü. Doğukan yine kilo kesmede. <laughs> Bugün günlerden Perşembe. Saat şu an 9.30. Doğukan ip atlıyor. Yarın Kazakistan'da muhtemelen yine Doğukan'ı ip atlarken <laughs> görüyor olacaksınız. Asla değişmeyen efsanevi görüntü. Hazır mıyız Doğukan? Henüz değil. <laughs> Her zamanki gibi henüz hazır değiliz. Lan ben doğru kemeri aldım değil mi ya? Tamam, doğru kemermiş. Bir sürü kemer olunca. <laughs> Yarın önce yüksek hızlı trene bineceğiz. Oradan Ankara'ya gideceğiz. Ankara'dan da akşam Kazakistan uçuşumuz var. İstanbul'dan çok pahalıydı. O yüzden Ankara'dan geçmek zorunda kaldık. Yaklaşık 6 saat civarı mı sürüyor? 5,5 saat mi ne sürecek Ankara'dan? Ondan sonra Kazakistan'a gecenin köründe gideceğiz. Orası da eksi 25 derece gösteriyor şu an. Valla nasıl bir macera bizi bekliyor bilmiyorum ama inşallah bir sağlık problemi yaşamadan o soğuklukta döneriz. Yani hızlıca hava değişimine alışmamız gerekiyor. Öyleyse benim valizimi hazırlama vaktim geldi.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü şu anda yüksek hızlı trendeyiz. Yaklaşık 2-3 saatlik yolculuğumuz kaldı. Önce 2 saat kadar bir sohbet muhabbet ettik Doğukan'la. Gittiğimizde Kırgızistanlı, Rus, Kazak, Türk, yani fıkradaki gibi bir hikayeyle karşı karşıya geleceğiz. 16. maçımıza çıkıyoruz. 16. maçımızda da galibiyetle alırsak zaten şu an dünyanın ikinci sırasındayız ve bu seriyi korumuş oluyoruz. İki maç daha kazanırsak bunun üzerine chessboxing dünya tarihinde dünya sıralamasında birinci sıraya çıkan ilk Türk sporcu olacağız, dövüşçü olacağız. İnşallah bu da nasip olur bize. Aslında sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Doğukan Çınar dünya sıralamasının ikinci sırasında ama kendisi ne yapıyor normal hayatında biliyor musunuz şu an? Muhtar adayı. İstanbul Maltepe Fındıklı Mahallesi'nin muhtar adayı Doğukan Çınar. Milli sporcu pankartlarıyla onu görebilirsiniz ve şimdi burada trene binmişiz, Kazakistan'da maça gidiyoruz. Adam altında eşofman, üstünde takım elbiseyle gezip mahallede <laughs> dükkan dükkan gezip broşür dağıttı sabah. Buradan <laughs> trene bindik. Şimdi gittik Kazakistan'da dövüşeceğiz. Ondan sonra geri dönecek. Yine girecek takım elbisesini, altında eşofman mı olur artık ne olur. Gözümü şiş olur, burnumu patlamış olur. O modda tekrardan Nisan'ın 1'ine kadar, doğru söyledim değil mi? Nisan'ın 1'ine kadar broşür dağıtmaya bu adam devam edecek. Bir başarılara ulaşmak için mutlaka kendi hayatınızda da mücadele ve fedakarlık vermeniz gerekiyor. Bu adam 50 bin kişilik seçmeni olan bu mahallede 50 bin kişiye fedakarlık yapabilmek için kendi şu an hayatından ödün vererek başka fedakarlıklar yapabiliyor. İnşallah yine istediği gibi olur. Yani burada ulaşmış olduğumuz başarıya, bu sektörde dünyanın ikinci sırasına gelmiş olduğumuz chess boxing'de inşallah muhtar adayları arasında da dünyanın en iyi ikinci muhtarı seçilir. <laughs> Şu anki sıralamada kendi mahallesinde de birinci seçilir. Başarılar diliyorum. Şimdi diğer bir konumuz ise bizim finansal durumlarımız. Mesela videonun başında da bahsetmiştim size finansal durumlardan bahsedeceğiz diye. Bu tren biletlerini alırken yaklaşık 430 TL harcadık kişi başına. Yani 860 lira vermiş olduk iki kişiye. Uçak biletlerimiz 8.000, 8.000'den 16.000 lira tuttu. Yani 16.860 TL harcamış olduk daha maça gitmeden. Orada bir konaklamamız var. Konaklamamızı muhtemelen oradaki organizasyon karşılayacak. İşte şuna getirmek istiyorum. Niye bunları detaylı anlatıyorum onu da söyleyeyim. Bu yolda gitmek isteyen, dövüş camiasında ilerlemek isteyen, başarılı olmak isteyen, yurt dışında dövüş yapmak isteyen gençler veya profesyonel sporcuların başına gelenlerin farkında olun veya yapmış oldukları o sürecin farkında olun ki ileride hayatınızda Bunları yaşadığında ya öyle yok, böyle yok, şöyle yok gibi bahanelere saklanmayın diye. Çünkü öncelikli olarak bir sporcunun kendine yatırım yapması gerekiyor her anlamda. Seni birileri gelip hop alıp götürmüyor. Önce sen kendine yatırım yapacaksın. Daha sonrasında yatırım yapılmasını sana bekleyeceksin. Ama sonra bu da olmayabilir. Bunun da bir garantisi yok. O yüzden bu işi tutku için yapman gerekiyor. Biz bu turnuvayı kazanırsak alacağımız rakam 500 dolar. Bu 500 dolar çok az bir rakam. Diğer gittiğimiz maçlara göre, atıyorum Paris'te yapmış olduğumuz bir müsabakada aldığımız maçlara göre de çok az bir rakam. Şu an 500 doları zaten uçak bileti o bu şu bu derken yok ettik. Ne oluyor? Geri kalanını sponsorlarımız sayesinde karşılayabiliyoruz. İşte orada yememiz, içmemiz vesaire. Ama bu sponsorları bulabilmek için 16 tane maç geçmişi ürettik kendimize ki bu sponsorlar bize güvensinler, destek olsunlar ve onların markalarını temsil edebilelim diye. Bu başarı merdivenlerini çıktıktan sonra insanlar sana güven duysunlar. O yüzden tekrar ve tekrar herkese söylediğim şeylerden biri şunu söylemek istiyorum.
Bu işe başlarken eğer ki yola para diye çıkarsanız maalesef başarısız olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu işe başlarken kendinizi geliştirmek ve kendinize olan yatırım olarak bakarsanız ve o sürece yolda karar verirseniz ve yolun sizin karşınıza çıkarttıklarını iyi değerlendirirseniz o zaman bu işte şekilde para kazanmaya doğru ilerlersiniz.
Kemerlerinizi çözmeyiniz.
Herkese Kazakistan'dan selamlar arkadaşlar. Ülkeye girdiğim anda ilk hissettiğim böyle bir mutlu oldum ya buraya gelince.
İnanılmaz güzel kokuyordu havalimanı.
Ya değil mi böyle?
Böyle bir huzur, rahmet kokuyor gerçekten.
Ya sanki Türkiye'ye gelmiş gibi böyle hissettim. Bir farklı bir sıcaklık hissettim ya.
Burada inanılmazdı ya böyle bir teyzelerime baksana abi, çok tatlılar ya.
Böyle bir keyifli geldi ya. Aynen. Çok böyle farklı bir memleket ya. Enteresan geldi şimdiden. Bu arada kontrolde de şey sordu. Niçe gelirsiniz dedi ona. <laughs> Bayağı Türkçe konuşuyor.
Bana hiçbir şey sormadı. Sana niye sordu?
Beni demek şüpheli buldu beni. <laughs> Niçe gelirsiniz dedi. Dedim boksa geliriz dedim. Tamam dedi. Yani böyle Türkçe de anlıyorlar zaten. O yüzden konuştuklarımıza <laughs> dikkat etmemiz gerekiyor.
Ben sana dedim. Burası Türk.
Doğukan beni uyardı da ben öyle sallıyordum. <laughs> Biraz baktım anlıyorlar. Ya bir de onu bunu bırak, havalimanında bir tane lavuk, Allah'ın cezası adam. Önce geldi yanıma. Adam konuşmadan konuşan bir adam yani. <laughs> Tek tek açıklaması bu. <laughs> Sürekli ben diyor ki bu uçak nereye gidiyor? Böyle ama uçağı böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Diyorum ki Almatı, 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 Almatı. 5 kere birbirimize Almatı dedik. Sonra uçaktan ineceğiz. Baktım arkamda oturuyormuş. Telefonunu gösteriyor. <laughs> Diyor ki telefona böyle yapıyor. Nasıl yapıyordu? Telefona
Bir şey batırıyor oraya. İğne. Ben de Furkan'a diyorum ki iğne soruyor sana iğne.
yine Ya, pislik herif ya. Bitmedi. Kabusum oldu ya. Şimdi neyse. Geldik buraya, bekliyoruz. Bizi organizasyondan alacaklar. Organizasyonun yönlendirmiş olduğu bir araç gelip bizi alacakmış. Şimdi biz de etrafa bakıyoruz. Bu arada kısa çaplı bir üşüme yaşadık ama onu tam dışarıya çıktığımızda anlayacak. Çünkü çok kısa dışarıda bulunduk. Bu arada dışarıda deli gibi kar var. O uçaktan gözüküyordu.
Moral motivasyon çok iyi başladı ya abi.
Evet, güzel.
Çok havası suyu çok iyi ya.
Evet, iyi geldi. Bana da iyi geldi. Böyle bir Avrupa ülkesine gidince böyle hissetmiyordum. Burası bir farklı hissettirdi. Bakalım dışarı çıkacağız.
Burası atalarımızın geldiği diyar.
Dışarısı nasıl çok merak ediyorum vallahi ya. Şimdi bekleyelim de gidelim. Hava var ya, hava dondurdu, donduruyor, kesiyor ya. Buzdolabına mı geldik, maça mı geldik? Bu nasıl bir şey ya? Bir de bizi alacak aracı bulamadık yani. Gri Chevrolet yazıp duruyor. Lan her yer gri Chevrolet zaten burada. Bulmamız lazım acil, yoksa ben burada donarak can vereceğim yani. Arabamızı bulduk sonunda ya. Gri Chevrolet.
Gel.
Adam arabayı bıraktı. 5 dakikaya geliyorum dedi, gidiyor. Ne yapacak?
İşecek ya.
İşeyecek herhalde. Aa, işiyor ya.
Oğlum
<laughs> Oğlum biz neler yaşıyoruz ya. Şimdi otele geldik. Otel dışarıdan bayağı güzel gözüküyor. Vallahi bakalım içerisi nasıl. Ruslar organizasyon yaparken bu otel işlerine önem veriyorlar. Yani hani güzel bir otel seçiyorlar her seferinde. Göreceğiz şimdi. Hemen odaya girmeden şöyle bir salonumuza bakalım. Güzel ya, işimizi görür. Ki bu ne abi? Boks mu? Bu ne abi? Donla mı boks yapıyorlar? Bu nasıl boks ya? Güzel, sıcak bir yuvamız. Şurada Doğukan'la baş başa. Güzel, sıcak sıcak uyuyacağız abi. Ne kadar mutluluk verici. Evet sevgili dayak severler, şahsım adına çok uzun bir yolculuğun sonuna geldik. Kozyatağı'ndan başlayıp Pendik'e gidip, Pendik'ten Ankara'ya gidip, Ankara'dan Kazakistan'a gelip gitmek bilmeyen bir yolculuk. Şu an burada saat 5. Türkiye ile Kazakistan arasında 3 saat farkı var. Yani bizim için bayağı uzun bir gün oldu. Otelimiz güzel, sıcak <laughs> ama dışarısı soğuk. Bu soğuk havada nasıl maç yapılacak, nasıl edilecek bilmiyorum ama şunu önermek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Şehir dışında ya da yurt dışında bir maçınız varsa eğer tartınızdan önceki 2 günde gelmenizi tavsiye ediyorum her zaman. Çünkü oranın havasına, suyuna alışmanız önemli. Özellikle uçak veya işte otobüs yolculuğu yapıyorsanız vücudunuzun o yorgunluğu ve uçakta mesela almış olduğunuz ödemi atması bir süreç. Bunların da hesaba katılması gerekiyor. O yüzden 2 gün önceden gelmek oraya alışmak adına çok daha sağlıklı oluyor. Yarın tartımız olacak. Tüm gerekli bilgileri yarın sabahtan alacağız. Bugünlük bu videoyu kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.
They call me a god. They call me a god.
Call me a god. Call me a god.